Bebek dolapta saklanır mı lan manyak herif?
O yüzden bugün bana bebeğin var mı diye soruyordunuz değil mi?
Ula kime soracak başka? Buraya bıraktıklarına göre ha bu bebeğin babası içimizden biridir da. Var mı bunun başka bir izah şekli?
En sabıkalı aday da sen oluyorsun Feritçiğim.
Ben niye oluyorum ya? Alayda yüzlerce adam var ya. Ya bebek bebek istemem abi ben. Daha futbol kariyerimin başındayım abi ben. Hazır değilim ben böyle bir şeye. Ancak birkaç yıl sonra falan düşünürüz. Abi sürekli gelirim bile yok benim. Bunun sütü maması okulu ne olacak ha? Abi sorumluluk bu resmen ya. Ben hiç büyüklere transfer olursam bu nasıl büyüyecek abi ha? Oradan da yurt dışı olursa yandık zaten. Yabancı dil kursuna falan da gitmesi lazım.
Yavaş babacan yavaş. Gazı aldım Viyana kapılarına dayanacaksın neredeyse be.
Şey, bebek benim değil yani.
Adamın bebek kabusu varmış lan resmen.
Abi ağlıyor bu ya.
Ya enselenmeden susturalım lan şu bebeği.
Doğru diyorsun. Komutanlar durumu çakarsa bizi cezaya, bu garibanı da kimsesizler yurduna gönderirler vallahi.
Ya niye ağlıyor ki acaba?
Altı mı ıslak yoksa?
Karnı aç olmasın la.
Gazı olmasın bunun abi. Dişte çıkartıyor olabilir abicim.
Ya çavuş çak iki tokat da ağzının üstüne sussun. Anam böyle sustururdu.
Belli oluyor. Aklını almış.
Annesini oğlum özlemiş olmasın bu ya.
Gözdeyi mi yani yoksa?
Abi ne alakası var ya?
Baba. Baba. Baba.
Saçmalama.
Baba.
Yok yok. Öyle demedi. Gözde. Bak emin misin kızım? O D N A mıdır nedir ondan yaptırırım bak. Ne? Evet. Ben de kendimden eminim. Ama bebek benim kucağımdayken baba dedi ya. Harbi baba mı oldum yoksa mı geldim onu anlamaya çalışıyorum Gözde. Ne? Görüyor musun abi sen hala o Teğmen denen herifi? Nüfusuna mı geçirecek abi seni? Allah! Allah! Gözde ondan mı yoksa bu bebek Gözde? Bittin sen Gözde! Bittin bit. Bu ilişki biter. Biter bu ilişki. Ya. Yok ya. Yok ya. Ben seni bırakıyorum canım. Hadi bay bay.
Ferit?
Ne var ya?
Nasıl yani?
E, şey şey komutanım. Be, ben bir arkadaşa benzettim ondan öyle ya falan dedim.
Ha, arkan dönük mü benzettin?
Hissi kablel vuku işte komutanım.
Hmm. Altıncı hissin kuvvetli yani. Güzel. Telefonu alayım.
Nasıl?
Cep telefonunu.
Ha buyurun. Şey yalnız benimki kontrollü komutanım, çok az kaldı. Lazımsa isterseniz siz çaldırıp kapatın, karşı taraf sizi arar.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Konuşmak için istiyorum sanki. Bana bak. Benden başka biri görseydi alırdın hücre cezasını. Defol git karşımdan hadi.
Emrede...
Yıkıl. Alo.
Asıl ben senden ayrılıyorum akılsız. Nasıl olsa sana baba diyen bir bebeğin de var artık.
A- ama bu... Bebek mi? Ne bebeği ya?
Memleket neresi senin la bebe? Ankaralı mısın la? <laughs>
Oha be oğlum. Tavlat istersen bir de çocuklar. Ya kardeşim git çocuğa yiyecek bir şeyler getir ya.
Bibi.
Oy oy oy. Abi şu tatlılığa bakın lan.
Aman da aman. Dur bakayım ben bir şu bambinoya. Bebe. Ne güzel şeysin sen. Ha?
<laughs> Gel bakayım böyle babacan. Oğlum her gördüğün sakallıya baba deme oğlum.
Ne oldu? Uy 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 hamsi balığım benim. Ula bu herkese baba diye bana niye demiyor?
Seni anası sanmıştır belki.
Nerede benim evladım? Doyurdunuz mu karnını?
Yok be Ferit. Bebek konuşmayı öğrenmiş. Babası sen değilsin belli ki, merak etme.
Nasıl yani ya?
Yani yavrucak ilk sözünü senin kucağında etmiş işte meğer babacan.
Ee?
Şanslısın vallahi.
Gözde şey yoluna gitti yani. Uf be abi ya.
Bebeğin yemeği bak.
Hey Allah'ım ya.
Bebeğin yemeği geldi.
O ne Jumbo?
Kuru fasulye, pilav, turşu da var.
Şalgam yok muydu?
Yuh be Gökhan. Ulan bu yaştaki bebek nasıl yiyecek lan onları?
Niye la? Ben onun yaşındayken dolma yiyormuşum la.
Seni çok doldurmuşlar belli.
Dolduruşa gelmişsin oğlum sen.
Ne oldu, yedirmiyor muyuz Arıza abi?
Ya babacan git bir süt filan ısıt gel Allah aşkına ya. Bir de temiz bulaşık eldiveni getir. Bardaktan içemez bu.
Canım.
Al canım. Al.
Vay be Hamza.
Al, al meme al.
Ulan nereden buluyorsun böyle icatları lan?
Şşş. Bakmayın babacanlar ya. Ayıp oluyor, çocuk emziriyoruz. Şşş, gel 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 gel.
İyi kaptırdı vallahi. Abicim İtalyan manitalarda bile böyle beşi bir yerde bunun ya.
Yalnız gerçekten bizim köydeki ineğe benziyor Arıza abi. O da aynen böyle beş kafalıydı.
Ula demek meli hayvan dedikleri böyle bir şey oluyordu ha.
Başka türlüsünü içmiyordu. Ne yapalım? Aç mı bırakacaktık yavruyu? Al yavrum al.
Ya abi şuna bir isim koysak mı ya?
Aa, koymak lazım tabii. Del Piero nasıl? Hı?
Oldu canım. İstersen şimdiden antrenmanlara başlatalım.
Bence Nizami'ye koyalım. Ne de olsa orada bulduk.
Ula erkek bu. Olsa olsa nizam olur öyle düşünürsen. Bence Temel diyelim.
Bence demeyelim.
Komando Haydar nasıl?
Bebeği kafadan pehlivan yaptı. Adama bak ya.
Buldum be. Bence Mehmetçik diyelim babacanla. Kaderi bu kışlaymış zaten ha.
Güzel abi. Hem komutanların da çakozlamaması için aramızda şifre olur. Ha?
Duydun mu Mehmetçik?
Al yavrum al. Serçe memeye geçeceğim al.
Kulağına bağırmak lazım. Mehmetçik!